Selamlar efendim, bu videomuzda dört nokta sıfır yamasının canlı yayın özetine değiniyor olacağız. Canlı yayında ne paylaşılmışsa onları özetleyerekten, harmanlayaraktan ben de size burada paylaşıyor olacağım. Aynı zamanda sınırlı süreli üç yüz köken taşlık kodlar paylaşıldı. Lütfen bunları da kullanmayı unutmayın. Yaklaşık bir günlük kullanım süreleri var çünkü. Sabitliyorum da ve açıklama kısmında bunları belirttim. Ayrıca emeğe saygı olaraktan ve yine de destek olmak isterseniz de Twitch hesabım olsun, Instagram hesabım olsun, bu sosyal medyalarımda takip ederseniz çok fazla sevinirim. Yine bu hesapların linklerini de hem sabit yorumdan hem de açıklamadan ulaşabilirsiniz. O zaman hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle şöyle bir durumumuz var ki bannerlar benim en hayal kırıklığına uğradığım hem de sevindiğim bir banner oldu açıkçası bu. Neden diyecek olursanız. İlk fazla Lyney ve Yelan yer alıyor beş yıldızlardan. Aynı zamanda Lynette burada rate up'lı olacak dört yıldızlı karakterlerimizden birisi. İkinci fazda ise hem Tartaglia hem de Zhongli bulunuyor. Rate up'lı olarak dört yıldızlı da Freminet de burada yer alacak. Şimdi şurada şöyle bir güzellik var. Yani burada Yelan'ın ve Lyney'in silah banner'ı oyunda karşılaşacağınız en güzel yay silah bannerlarından birisi olacak. Çünkü su sureti de aşırı güçlü. Lyney'in gelecek olan yayı da aşırı güçlü olacak. Bu yüzden bu silah banner'ına basma riski her türlü göze alınır. Ben bunu çok beğendim. Kesinlikle değerlendirilebilir harika bir banner bu açıdan. Ben neden kötü buldum, neyi kötü buldum? Ben Yelan'a konsaltı yapmak istiyordum, çok erken geldi. Yani o kadar fazla vakit geçmedi Yelan'ın en son geldiğinden vaktinden beri. O yüzden şu an çok kararsızım. Yelan'a konsaltı yapabilecek bir şey sahip miyim? Evet sahibim. Ama bir yandan yeni gelecek olan karakterlere de yönelmek istiyorum. O yüzden bilmiyorum. Siz de benim için fikir belirtebilirsiniz aşağıda. Yelan'ın takım yıldızlarının özellikle altıncısı aşırı bozuk olduğu için alıp denemek istiyorum ama işte kararsızım o konuda. Belki atarım, belki atmam. Siz de bana yol gösterebilirsiniz yorumlarda. Vallahi çok sevinirim. Aşırı kararsızım çünkü bu konuda. Bunun dışında Lyney gerçekten güzel bir banner olmuş orada. İkinci fazdaki Zhongli ve Tartaglia, zaten Zhongli'nin bekleyeni çok fazla vardı. Bu açıdan bence gayet güzel oldu de derim ben. Tartaglia zaten artık karakterin gelmesine ben çok alıştım. Gelince şaşırmıyorum. O yüzden yine güzel değerlendirilebilir harika bir karakter kendisi de. Bir sonraki olaya geçecek olursak burada en çok ilginizi çekecek olaylardan birisi. Macera rütbeniz yirmi beşe ulaştıktan sonra etkinlikler kısmından Lynette'i ücretsiz bir şekilde elde edebileceksiniz. Yani Lynette için herhangi bir banner'a wish atmanıza gerek yok. Zaten ücretsiz bir şekilde herkes elde edilebilecek. Büyük ihtimalle Lynette kalıcı olaraktan ücretsiz olacaktır. Aynı Collei'de yapmış oldukları gibi. Bu yüzden sadece seviye kasın ve kasmış olduğunuz seviyeyle beraber de Lynette ödülünü yeni yama geldikten sonra alacaksınız basit bir şekilde. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Tabi tek ücretsiz karakterimiz bu olmayacak. Birazdan etkinlikler kısmına değinirken ondan da bahsediyor olacağım. O zaman önce geçelim karakterlerimizin yeteneklerine. Maalesef inanılmaz az detay paylaşıldı ancak şunu demek istiyorum. Lyney main D P S olan bir karakter. Ateş elementinde beş yıldızlı yüklü saldırılara oynuyor. Yani siz hedef alma moduna geçip İkinci seviyeye kadar birikene kadar vuruşlarınızı bekletmeniz gerekiyor. Birazcık yavaş vuruşlar yapıyorsunuz ancak vuruşlarınız çok güçlü oluyor. Bunun yanında siz eğer rakibe ikinci seviye büyüklü saldırı yaparsanız yere bir adet kedi bırakıyorsunuz. Bu kedi yine rakiplerin dikkatini dağıtıyor. Kendisine vuruşlar yaptırabiliyor yani. Ganyu Neyse gibi düşünebilirsiniz yani bunu. Aynı zamanda süresi biterse veya çok fazla hasar alır patlarsa yakındaki en yakındaki hedefe vuraraktan ekstradan bir hasar çıkartıyor. Eğer ki Amos yayınız varsa da Lyney'i çok güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Yine demirciden alabileceğiniz prototip yayda çok güzel bir şekilde işinizi görür. Şimdiden bu silah önerilerini de yapayım. Hazırlık yapabilirsiniz en azından. E yeteneğiyle beraber yine bir alan saldırısı gerçekleştiriyor. Ultisiyle beraber de yine bir alan saldırısı gerçekleştirebiliyor. Bu yüzden Lyney hem çoklu saldırılarda hem alan saldırılarında fena olmayacak bir karakter. Ancak tekli hedeflere karşı elbette çok daha fazla üstün olacak. Bu da aklınızda bulunsun. Lynette'e geçtiğimiz zaman Lynette dört yıldızlı rüzgar karakteri ama aynı zamanda sub D P S modunda. Yani alana geçtikten sonra rakiplerine güzel bir hasar çıkartıyor. Tekrardan alandan çıkıp farklı bir karaktere geçiyorsunuz. Lynette'in avantajı şu, bireysel hasara biraz daha fazla yöneldiği için eğer ki takımınızda hasar yetersizliğinin olduğunu düşünüyorsanız Lynette'i de partiye katıp onda da hasara odaklı bir build kasabilmeniz mümkün. Elbette dört parça yeşil gölge bu karakterde çok verimli bir şekilde gidecektir. Kullanabilirsiniz. E yeteneği ile beraber de aynı zamanda bir koşu formuna geçtiği için Yelan'ın E yeteneğinin düşük bütçeli halini düşünün. Hem gezmek için güzel bir avantaj sağlar hem de rakiplerine hızlı bir şekilde yetişerekten hasar veriyor. Ultisiyle beraber ortaya bir kedi bırakıyor. Etrafındakileri hafiften içeri çekip onlara sürekli hasar verip aynı zamanda oradaki o ufak oyuncak da rakiplerine kışkırtma attığı için kendisine saldırı çekiyor. Güzel kullanışlı bir karakter. Ücretsiz olarak verilebilecek en iyi karakterlerden birisi bence. Sürekli kalıcı ücretsiz olanlardan bahsediyorum. Neden diyecek olursanız Rüzgar karakter herkes bulamayabiliyor oyunun başlangıcında. Lynette çok güzel değerlendirilebilir bir karakter olacak ve rakiplerin direncini dört parça yeşil gölgeyle beraber rahatlıkla kırıp artık gezgininizi de doğa elementinde veya su elementinde kullanabileceksiniz ki zaten gezginde su elementi geliyor. Freminet'e geçecek olursak Freminet birazcık Eula'ya benzeyen bir karakter. Neden diyecek olursanız çift elli kılıç kullanıyor. Hem fiziksel hem buz hasarına yönelik bir şekilde hasar gerçekleştiriyor. Özellikle E yeteneğin özel bir seviyesi var. Bu E yeteneğin seviyesini siz kullandıkça seviyesini arttırabiliyorsunuz. Ne kadar yüksek seviye yaparsanız o kadar çok hasar ve combo gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu yüzden Freminet'te en çok zorlanacağınız kısım belki de o olabilir. Ancak Freminet'te dört yıldızlı olmasına rağmen bir main D P S karakter diyebiliriz. Yine çıkaracak olursanız main D P S olarak kullanabilirsiniz karakterin kendisini. Şimdi su gezginine değinecek olursak su gezgini yayında hiç değinmediler. Yani yayında o kadar fazla eksik konu vardı ki yadigarları gösterip özelliklerini göstermediler. Yeni balıkçı silah geliyor ama özelliklerini göstermediler. Yeni Battle Pass silahları geliyor, özelliklerini göstermediler.
Dinleyin silah gösteriyorum. Yani bak yayını kısa tutmak için ve kısa tutmak için de değil yani. Sırf kendileri sürekli konuşsun diye yayının o içeriğini resmen katletmişler. O kadar fazla boş konuşmalar döndü ki maalesef ki asıl önemli detayları hiçbir şekilde paylaşmadılar. Su gezginini maalesef ki bir adet etkinlik videosundan takip edebiliyoruz. Karakterimizin olayı şu. E yeteneğiyle beraber öndeki düşmanlarına su hasarı veriyor bir defalık. Ultisinde ise bir su haresi oluyor rakiplerinin üstüne doğru ve etrafındaki o değmiş olan rakiplere karşı hem su uyguluyor hem hasar veriyor. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Ultisi maalesef sürekli olarak ileriye gittiği için, sabit bir yerde durmadığı için rakiplerin sürekli uygulaması birazcık fazla zayıf kalabilir. Bu yüzden su gezgini beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı maalesef ki. Etkinliklere ve ana görevlere yavaştan geçmeye başlayalım isterseniz. Hikaye görevi olaraktan Lyney'in ayrı bir karakter hikaye görevi olacak. Bunu da yine biz anahtar ile beraber açıp oynayabileceğiz. Bir sonraki konuya değinecek olursam, eğer ki su ülkesinin yani Fontaine'in hükümdar görevini oynayabilmek istiyorsanız Mondstadt'taki Ejder ve Özgürlüğün şarkısını bitirmiş olmanız gerekiyor. Aynı zamanda mümkünse Caribert görevini de yapmış olmanız gerekiyor. Yine hükümdar görevlerinin en sonuncusundan. Onu da bitirdiğiniz vakit Fontaine'de rahat bir şekilde görevleri ilerletebilirsiniz. Bir sıkıntı yaşamazsınız. Hatta eğer bu demiş olduğum görevleri yapmışsanız ve Sumeru'yu da açmışsanız zaten Sumeru'nun üstünde bir adet ışınlayıcı kısmı olacak. Sumeru'dan Fontaine'e bir bağlantımız olacak bizim giderken. Hatta Fontaine'in yerleşim yeri şelalelerinin hemen üstünde yer alıyor ve bu şelaleler üç yüz metre uzunluğunda, yani diğer ülkelere kıyasla Fontaine üç yüz metre daha da yukarıda yer alıyor. Tabi oraya çıkmak için şelaleden tırmanmamız gerekmeyecek. Önünde bir adet asansör olacak. Asansörle hemen çıkıp önündeki o deniz kızının rehberliğiyle beraber bizi şehre zaten bir araç ile beraber götürecek. O yüzden bir derdimiz yok bizim. Hani şehri keşfetmek açısından. Onun dışında zaten su altı mekaniklerimiz var. Su altı mekaniklerine baktığımız zaman su altında nefes alma olayı yok. Yani su altında dilediğinizce özgürce gezinebileceksiniz, keşif yapabileceksiniz, görevleri yapabileceksiniz, balıklarla etkileşime geçebileceksiniz, puzzle yapabileceksiniz gibi. Türlü türlü zaten etkileşim olacak. Deniz altında görevlerimiz de olacak. Bunun dışında şundan bahsetmek istiyorum. Deniz altında sadece dayanıklılık barımız hızlı yüzmek için var. Buradaki dayanıklılık barı bitince hiçbir şekilde ölmüyorsunuz zaten. Oksijen durumu olmadığı için. Bu yüzden bir sıkıntınız yok. Deniz altında özgürce gezinebiliyorsunuz sınırsız bir şekilde. Bir öteki konuya değinelim. Deniz altında bazı canlılar olacak. Parlak mavi renkte olacak. Ve eğer bu canlılarla etkileşime geçersek bu canlıların yeteneklerini kendimize geçici olarak aktarabileceğiz. Ve bunu herhangi bir karakterle yapabiliyoruz. Su altında dilediğimiz karakterle yüzebiliyoruz zaten. Buna şöyle bir örnek de vermek istiyorum. Örneğin bir eğer oradaki yengecin özelliğini elde edersek orada bize işte kabuk veriyor. İşte o vermiş olduğu kabuk yeteneği sayesinde hem işte bir akım vardır. Deniz akımı vardır. Alt, su altında bir akım vardır. Hem onu engelleyebiliyoruz. Puzzle'ları çözebiliyoruz. İşte bir aşağıdaki bir balık canavarı bize saldırıyordur. Hasarı engelliyoruz gibi Bazı yetenekleri açabiliyoruz ve bazı özel puzzle'ları bu canlar sayesinde çözebiliyoruz. Su altında da su özleri bulunabildiği için, yani hidrokuluslar bulunabildiği için bunlara dikkat etmenizde fayda var. Neredeyse yüzde elli yüzde elli olacak şekilde bölgeleri bölmüşler su altında da olacak şekilde. Su altında bayağı bir yine sandık olsun, su özü olsun içerik arayacağız. Çok fazla içerik yine su altında. Ben bu olayı beğendim. Hani yeni mekaniği hızlı bir şekilde kullanmaya başlayabileceğiz. Benim oldukça hoşuma gitti. Ve sadece deniz altında değil, aynı zamanda karanın üstünde uçan su kütleleri de olacak. Ve bunların içinde de yüzebileceğiz ki bu oldukça ilginç ve güzel bir mekanik olmuş bana kalırsa. Keşif için birebir ideal diyebiliriz. Havada yüzeceğiz yani. Kısaca su altında keşfedeceğimiz çok fazla şey var. Artık zamanı geldikçe gizli görevlerle olsun, bazı etkileşimlerle olsun yine videoları çekilir. Oyunda yeni bir O S O blok ile etkileşime geçtiğimiz mekanik var. Burada mesela O S O blokları aydınlıklarla eşleştirmemiz gerekiyor. İşte aydınlıkları da karanlıklarla eşleştirmemiz gerekiyor. Eğer ki bunları birbirine çarpıştırırsak oradaki puzzle'ı bir şekilde çözebiliyoruz. İşte oradaki totemi aktifleştirebiliyoruz şeklinde. Hani olur da etrafınızda böyle bir kara delik gibi bir cisim veya aydınlık versiyonunu görebilirseniz de şaşırmayın. Bunlar aslında birer puzzle. Birbirine gidip zıttını bulup vurmanız gerekiyor normal vuruşla. Bu arada Neuvillette'in oyun içindeki tasarım halini gösterdiler. Bu da demek oluyor ki önümüzdeki yamada, yani dört nokta bir yamasını artık ele alıyoruz burada bu dediğimde. dört nokta birde Neuvillette'i görme ihtimalimiz bayağı bir yüksek. Köken taşlarını hazırlıklı tutun isterseniz diyeyim ben size. Bir sonraki konuya geçmek istiyorum ki bence bu etkinliklerin önüne alınması gereken önemli bir özellik. Optimizasyonlarda bazı değişikliklerimiz var. Özellikle çok katmanlı harita geliyor. Artık zaten bir önceki yama notlarını söylemiştim. Çok katmanlı harita eklenecek diye. Onu en sonunda ekliyorlar. Artık bulunmuş olduğunuz yer altında kaç tane katman olursa olsun her bir katmanı size kat kat gösteriyor ki şu an nerede bulunduğunuzu, o bölgede o katta nereye gidebileceğinizi daha detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. O bölgede hangi ışınlayıcılar var diye. Artık kafanız karışmadan haritada daha rahat bir şekilde gezinebileceksiniz. Çok daha erken gelmesi gereken bir özellikti ama en sonunda oyunumuza eklendi. Bunun dışında ikinci önemli özelliklerden birisi ki bu da oyuna aslında çok güzel bir görüntü katacak animasyon. O özellik de şu. Eğer ki partinize yeni bir karakter katarsanız veya karakterlerin yerlerini değiştirirseniz bu karakterler takımınıza bir animasyon ile beraber giriş yapıyor artık ve oldukça havalı olmuş. Ayrıca parti kurulumlarının arka planında dilediğiniz planda değiştirebiliyorsunuz. Her bir karakterin kendine özel farklı hoş bir animasyonu var. Ben bayıldım. Özellikle en çok düştüğüm özelliklerden birisi bu oldu. Çünkü böyle karakterler böyle duracağına, dümdüz duracağına artık bir animasyonla giriş yapıyor ve oldukça güzel, hoş bir görüntü olmuş. Ben bayıldım. Üçüncü optimizasyon özelliği ise artık arkadaşlarınız kart oyunu oynarken onların kart oyunlarını izleyebileceksiniz. Tabi bu özellik açıp kapanılabilir bir özellik olacak. Çok önemli mi bence değil. Hatta oyuncuların yüzde biri dahi kullanmayacaktır bu özelliği ama yine de yine de belirtmişler. Şimdi gelelim etkinliklere. Ana etkinlikte ücretsiz bir adet Bennett alabileceksiniz. Yani şöyle diyeyim. Bu yama ücretsiz karakterler açısından en güzellerinden birisi olmuş. Hem Bennett hem Lynette harika bir seçenekler çünkü. Özellikle Bennett zaten her hesabın mutlaka olmazsa olmaz karakteri kesinlikle. Bu yüzden ben bunu çok beğendim. Ana etkinliğin üç farklı aşaması var. İşte öncelikle Su altındaki bazı akınları bul. Akınların içinden geçerekten zamana karşı tuzaklara yakalanmadan baloncuklardan geç, puan topla şeklinde. İkinci aşamasında türlü türlü bölgeleri ziyaret et. Oradaki canavar gruplarını alt et. Üçüncü aşamada müzik ritmine göre bir adet oynayacağımız mini bir oyun var. Bunlardan totalde zaten bini geç köken taşı gelecek. Üstüne Bennett alacağız. Geçtik bir sonraki etkinliğimize. Bunda biraz daha keşfe dayalı bir adet etkinlik yapmak istemişler. Hani fotoğraflarını çek bölgelerin, oraları keşfet şeklinde diye. Yine buradan da üç adet wish çıkacak. Bir öteki etkinliğe baktığımız zaman bölgesel, bölgeye özel olan içerikleri topla. Çiçek olur, başka bir içerik olur, köpek olur, işte o bölgeye ait özel bir canavar olur şeklinde diye. Bunları keşfederekten bu etkinliği de tamamlayarak yine üç adet daha wish kazanabileceğiz ki bu etkinlikler bence çok ideal olmuş bu yama için. Çünkü tamamen Fontaine'i keşfederekten yapabileceğiniz etkinlikler. Hani ayaküstü aman ben şuradaki sandığı açayım derken bir yandan etkinliği de yapabileceksiniz. Bence harika olmuş. Yeni bölgeyi keşfederken insanları yormak istememişler. Son etkinliğimiz ise kapışma etkinliği bu. Belli bir bölgede canavarların zorluğunu ayar-, ayarlayaraktan o büyük grup ile beraber kapışıp yüksek puan elde edip ödülleri toplamamız gerekiyor. Bundan sonraki ödüllerde ise, daha doğrusu etkinliklerde ise Leyline etkinliğimiz, Leyhat etkinliğimiz var. üç günde üç defaya mahsus olmak üzere Yamura ya da tecrübe kitabını ekstradan elde edebileceğiz. iki kat bonus ile birlikte. Bunlar gayet güzel özellikler yine. Zaten yamamıza özel olaraktan çok fazla içerik gelecek. Dediğim gibi Battle Pass silahlarının özellikleri gösterilmedi. Balıkçılığa özel gelecek olan silahın özelliği gösterilmedi. Yadigarlar dahi özellikle gösterilmedi. Yani özellikle onların gösterilip öneri yapılması gerekiyordu ki burada saçmalamışlar. Yama notlarında zaten çok daha fazla detaylı bilgi verdiklerinde ben çok daha fazla geniş içerikler size sunmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ön indirme on dört Ağustos günü olur. on dört Ağustos'ta yeni yama notları da gelir büyük ihtimalle. O gün artık her bir detayı daha fazlasıyla konuşuyor oluruz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Elimden geldiğince tüm bilgileri paylaşmaya çalıştım. Elbette yeni bosslarımız, yeni canavarlarımız, bir yığın yeni bir hikayemiz var. Ancak bunlara sırası geldikçe değinmekte fayda var. Artık yayın özeti olan bu videoyu daha da fazla abartmaya gerek yok. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.